Tamam hayatım. Şoförü gönderdim ya, azıcık işim var dedi, gönderdim şoförü. Niye avlıyor ki? Ya biliyorsun sevmiyorum. Tamam bir saniye arayacağım seni. Bu niye avlıyor ya? Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam. Ya klasik kendini nasıl desem ya.
Göstermeye mi çalışıyor?
Yani bir nevi gösterme olabilir. Çünkü köpekler ayrı ayrı bir sürü şeye farklı farklı tepkiler verir.
Koronalı mı bu?
Yok. Ne koronası?
Koronalı değil değil mi?
Yok yok değil.
Nereli?
Amerikan?
Amerikan köpeği mi?
Aynen.
Isırıyor mu?
Yok ısırmaz, sevebilirsin.
Yok sevme değil de oturabilir miyim diyecektim.
Tabii buyur buyur.
Bizim şoförün de varmış da köpeği. Ben sevmediğim için hani dedim ki ya gönderirsin ya da kovarım seni gibisinden. Sağ olsun.
Ne alaka şimdi? Gönderirsin, kovalırsın. Tam anlayamadım. Bir daha söyleyebilir misin?
Ya şöyle kral, yanlış anlama, ben biraz hem korkuyorum diyeyim hem de benim başımdan bir mesele geçti de.
Korkuyorum diyorsun.
Evet. Bak senin de
Seni gönderebilirim diyorsun. Korktuğun için.
zinciri iyi tutarsan iyi olur. Bana hiç şey yapma da denk gelmesin de.
Bak kardeşim, hiçbir köpek saldırgan değildir.
Nasıl değil?
Bunun saldırgan olmasının sebebi tamamen insanlar. Nasıl yetiştirirsen sen bu köpeği o şekilde sana karşı, dışarıya karşı, bütün canlılara karşı o şekilde tepki verir.
Sen bunu saldırgan olarak yetiştirmedin değil mi?
Yok, yetiştirmedim. Ne gerek var?
Hiç saldırmıyor mu?
Yok, komut verirsem saldırır. O her köpeğin içinde bir saldırganlık var. Bunu sen istersen açığa çıkartırsın, istemezsen çıkartmazsın. Zaten bu köpeğin içinde gizlenmiş bir duygular var. Sadece bu köpek cinsi için değil. Atıyorum sokakta gördüğüm mesela şuradan geçecek olan bir fino köpeği. Onda da aslında bir gerilme şey var. Tamamen senin nasıl yetiştirmene bağlı.
İsim neydi hitap etmek için?
Mert.
Mert. Benim de Eyüp bu arada, memnun oldum.
Memnun oldum.
Şimdi şöyle dışarıdan hani onu söyleyince ne oluyor ya? Yine köpek olayı falan mı yoksa?
Olur öyle şey.
Bunlar ne yapıyor ya?
Bizim milletimiz biraz cahil de.
Bana kastetmiyorsun değil mi söylerken?
Genel olarak
Şoförün köpeğini gönderttim diye hayvan düşmanı değilim ben. Hayvan severim yani, kuştur, kedidir, odur budur ama köpeğe karşı bir şeyim var.
neden köpeğe karşı?
Fobim var. Ne zamandır besliyorsun mesela bunu?
2 senedir besliyorum.
Doğru.
İnsanların vermediği ilgiyi bunlar veriyor.
Allah Allah.
10 tane dostun olacağına bir tane evladın olsun. Yani köpek de demiyorum aslında. Evlattır bunlar, evlat.
Sen niye bu kadar içli dışlı ya da seviyorsun onu anlamadım da. Ya ne oluyor? Olay mı var ya?
İnsanlardan bu kadar,
Köpek mi saldırdı acaba? Az önceki köpek havlıyordu ya, birine mi saldırdı acaba? Bak köpekler böyle işte. Hep sıkıntı yani.
bu köpeğin burada tasmasını açsan bir Allah'ın kuluna mesela şu an gitmez.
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 Peki bir şey daha söyleyeceğim sana. Şimdi şoförün köpeğini gönderdim muhabbeti yaptım ya.
Aynen.
Zorla göndermedim ki ama.
Nasıl gönderdi?
Para verdim şoföre.
Ne parası?
Daha doğrusu ben sana biraz açık konuşmak istiyorum ama hani sert tepki verirsin diye korkuyorum.
Konuş. Yok sen konuş. Bakayım ne diyeceksin. Çok merak ettim şu an.
Yani sonra olay farklı yöne gitmesin. Çünkü ben öyle dövüşçüymüş, oymuş, buymuş falan uğraşamam.
Sen bir konuş bakayım gidip
Avukatımı direkt çağırırım, gerekeni yapar da.
sen bir konuyu şey yapsana.
Sinirlenmene hiç gerek yok. Şoförün köpeği birazcık bir hafif böyle saldırgan gibiydi. Yani daha doğrusu oynamak mı istiyordu çözemedim de. Bana karşı saldırgan gibi geldi. Benim de başımdan köpekle ilgili küçükken bir olay geçti. O yüzden fobim var dediğim gibi. Ha dedim ki ya kovulursun ya da sana 100.000 lira veririm. Köpeği yani kurtulursun komple.
Kurtulursun komple. Öldür mü demek istedin sen? Para karşılığında o köpeğin canını kastet mi demek istedin? Ne demek istedin sen? Bunu bana tam bir açık ifade eder misin kardeşim?
Yani öyle yapmış olabilir.
Öyle yapmış olabilir.
Evet.
Peki annen var mı?
Var.
Babam var mı?
Var çok şükür.
Var. Çok şükür. Ben şimdi çıksam annem bana işte yolda vurdu.
Anneyi katmayalım da işte.
Yolda vurdu şey yaptı.
Beni kat direkt.
Otur. Ben şimdi sana para versem. Otur.
Hani bu saldırgan değildi?
Otur. Şşş.
Ha bu saldırıyor bildiğin. Hani saldırgan değildi?
Şu an beni koruyor.
Köpek sana saldırmıyor ki. Seni niye koruyor ki? Birimiz sana mı saldırıyoruz da bu seni koruyor? Bana saldırıyor bu resmen.
Sana mı saldırıyor? Otur.
Şunu tut ya sağlam.
Tuttum. Sen geç otur.
O tarafa biraz alsana ya ben.
Ya böyle iyi. Korkma korkma. Isırmaz.
Isırmaz değil mi?
Isırmaz ısırmaz. Sen otur otur. Ne diyordum ben? Ha, sana para versem.
Heh.
Sen ne yapardın?
100.000 lira verebilecek mi ayrıca? Hadi onu da geçtim. Yani buna niye bu kadar değer veriyorsun sen? Tamam can anladık da küçücük can yani sonuçta.
Küçücük ha.
İnsan değil bir şey değil. Baksana mesela ben 1.83 boyunda dev gibi çok şükür adamım yani.
İnsan değil.
Ama bu küçücük bir şey, ölse ne, kalsa ne, yanında olsa ne. Dostluğun hani iyiyse zaten ben senin dostluğun olurum. Buna ihtiyacım bile olmaz diyor.
Bu seni sebepsizce sevecek.
Öksürük tuttu. Efendim?
Sebepsizce sevecek. Ama insanlar var ya, çıkar için yanında olacak. Hani param var diyorsun ya, öyle diyorsun böyle diyorsun falan ya. Hepsi senin paran var diye peşinden dolaşacak.
Hayır ben örnek verdim sana. Benim senden ne gibi bir çıkarım olabilir mesela? Sen şimdi olayı çok büyüttün diye düşünüyorum. Normalde ben para verip 100.000 lira paradan bahsediyorum.
Annesini büyüttüm ya.
100.000 lirayı normalde ben veriyorum. Banka hesabını açayım sana da vereyim. Ben biraz da keyif alıyorum açıkçası.
Keyif alıyorsun.
Çünkü başımdan öyle bir olay geldi dedim ya.
Hani başından öyle bir olay geldi diyorsun ya.
Heh.
Şimdi ben keyfine bunun tasmasını açsam bir güzel senin koluna bacağına yapışsa.
Senin hayatın biter.
Hayatım deneyelim istersen.
Hayatın biter.
Deneyelim istersen.
Bak ciddiyim, hayatın biter çünkü benim kim olduğumu bilmiyorsun yani.
Tamam deneyelim istersen. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen bir canlılar hakkında bu kadar rahat konuşabiliyorsan. Sen kusura bakma geniş bir insansın ha. Sen kim olduğun fark etmez.
Ben rahatım yani, şöyle söyleyeyim, başımdan çok böyle senin gibi böyle artistik yapan kişilerle olay geçti ama çok şükür hala buradayım. Bir telefonuma bakıyor her şey yani.
Ara tamam, bir telefonun mu bakıyor? Ara.
Yok.
Ha istediğini avukatını mı arıyorsun, onu mu arıyorsun, bunu mu arıyorsun?
Ben sana teklifte aslında bulunacaktım da niye konuyu kavgaya getirdin çözemedim.
Sen bana bir dakika, ne o şoförüne dediğin o pislik bir teklifte mi bulunacaktın?
Bak şimdi öyle diyorsun da şimdi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Şoför mesela ilk etapta biraz üzüldü, tepki gösterdi ama şu an gelecek şimdi. 2 dakikaya gelecek.
Tamam.
Geldiği zaman tepkisini sor bakayım ne diyecek. Şu an memnun çünkü 100 bin lirayla neler yaptı adam.
100 bin lira neler yaptı değil mi?
Evet. 100 bine sana da at.
Sen bana değil 100 bin, 1 milyar da versen, 1 milyon da, hani belki de hayatım boyunca göremeyeceğim bir parayı da versen, ben tutup da bu köpeğe evladım demişim.
Ha.
Anladın?
Niye büyütüyorsun ki? Bunu bir tane daha alır.
Hala büyütüyorum.
Bir şey değil mi? 100 bin liraya verdiğim zaman 90-95 bin liraya yersin içersin. 5-10 bin liraya adam gibi bundan daha iyi güzel bir şey alırsın.
90-95. Daha iyi, daha güzel.
Evet.
<laughs>
Öldürüyor musun? Sen öldürmüyor musun? Onu söyle. Yani köpeklere karşı fobim var.
Ben öldürmem kardeşim. Anlatabiliyor muyum?
Ölümüne de hobim var. O yüzden.
Ölüme de. Allah Allah.
Evet, aynen. Ama bak şu an suç işliyorsun ha, söyleyeyim.
Bak kardeşim.
Üstüme geliyorsun.
İşlerim kardeşim. Sen nasıl konuşuyorsun?
Üstüme geliyorsun.
Gelirim.
Vallahi suç işliyorsun.
Tamam işlerim kardeşim, sıkıntı yok. Sen öyle bir daha konuşacak mısın?
Bunu bana mı saldıracaksın?
Ha, saldırtmayayım mı? Ha?
Bir şey diyeyim mi? Vallahi hayatın kayar. Hayatın kayar. Tamam. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Vallahi şaka yapıyorum. Sosyal deney çekiyorum.
Ne şakası ya?
Sosyal deney çekiyorum. Aa, gözünü seveyim.
Ne sosyal oğlum, manyak mısın?
Vallahi sosyal deney.
Kamera bulma benimle.
Sosyal deney çekiyorum. Vallahi sosyal deney. Vallahi bak gizli kameram var ha. İleride.
Ne kamerası oğlum? Göster bana kamerayı.
Vallahi gizli. Tamam ileride.
Göster.
Sen gelme tamam dur. Vallahi gizli kameram var.
Nerede? Kamera nerede? Gel düş önüme.
Bak ileride bakmıyor ki.
Tam düş önüme.
Tamam dur.
Tam düş önüme, göster bana kamerayı.
Orada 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 orada. Aa, oradan gideceğiz, oradan gideceğiz. Bak orada.
Tamam göster bana kamerayı.
Tamam orada ya. Baksan da göreceksin.
Nerede? Tamam geç. Geç devam et.
Sen devam et, geliyorum.
Tamam sen geç. Geç.
Saldırma, saldırma.
Nerede kamera?
Bak vallahi orada, vallahi orada, vallahi.
Göster bana o kamerayı.
Lan vallahi şurada lan.
Ha?
İnsanlar geçsin bak gör. Tamam dur dur, uzak tut. Vallahi uzak tut. Kalbim.
Gel gel. Gel gel göster bana.
Vallahi sosyal. Vallahi ileride bak ağacın arkasında.
O mu? Gel ben.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Tam bir şey diyeceğim. Dostum sakin ol. Sadece sosyal deney çekiyoruz. Öyle bir şeyim yok. Kötü bir şeyim yok. Bu içeriklerin daha farklı versiyonlarını da çektim. Sana göstereceğim kanıtlı bir şekilde. Tam göstereceğim ya ama öncesinde kamera açıkken senden izin istemek istiyorum. Hani paylaşma izni isteyebilir miyim senden?
Tabii.
Paylaşabilir miyim?
Madem sosyal deney paylaş.
Sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı yok.
Tamam paylaşırım. Gel göstereyim, kanıtlayayım sana gel. Şuna dikkat et.